N B A pano, N B A pano.
Merhaba Elif Polat.
Merhabalar.
Ne haber?
Yerleri değiştik.
Her hafta bir şey oldu, ritüel oldu artık.
Bunlar var.
Var. All-Star beşleri açıklandı. Tartışmalı olabilecek şeyler bence var. Batı'da Steph Curry'nin ilk beşe girdiğini gördük. Bence Edwards daha fazla hak ediyordu. Yönetmenimiz Kaan da katılacaktır diye düşünüyorum.
İlk beşe kimler girdi?
Batı'da Shai Gilgeous-Alexander, Steph Curry, Nikola Jokic, Kevin Durant, LeBron James. Burada Stephen Curry'nin Kermit Wills burada olması gereken trash talk konusunda özel bir isim.
Nerede benim Kermit Wilson?
Ama hak ediyor.
Hak etmiyor muydu?
Zaten All-Star olacak. Yani yedeklerden girecek. Bence ilk beşi de hak ediyordu. Ama Steph Curry'yi tercih etti taraftar. Tabii San Francisco'da oynanacak All-Star maçı. Onun da etkisi vardır diye tahmin ediyorum.
Bir de Curry tabii.
Bir de Curry tabii aynen.
Onun da etkisi var.
O isim.
O şov işinde olduğu için kendisi olabildiğince fazla onu orada görmek istiyor taraftar.
Tabii. Ya bir de sevilen de bir oyuncu yani.
E tabii sevilmemesi için bir sebep yok zaten.
Zaten tarihin özel yerinde bir oyuncu. on bir sene önceyle aynı ilk üç. Yani LeBron, Kevin Durant, Steph Curry. on bir sene önce de All-Star'ın ilk beşindeymiş. on bir sene geçmiş aradan. Hala ilk beşteler.
Basketbol gelişmiyor mu?
Basketbol gelişiyor ama bu adamlar o gelişimin içinde kalıyor ben. Böyle yorumlamak istiyorum bunu. Bu beşte dediğim gibi tek Steph Curry'yi belki yazmazdım ilk beşe. Ama onun dışında dört oyuncu çok normal. LeBron'un zaten kırk yaşında yaptıkları ortada. Kevin Durant çok kusursuza yakın bir sezon geçiriyor. Hani Phoenix'i suyun üstünde tutan en önemli isim belki. Yok işte Shai'dan bahsetmeye bile gerek yok. İkisi zaten M V P'nin en büyük adaylarından ikisi. Ee, Doğu'ya geçecek olursak Jalen Brunson, Donovan Mitchell, Karl Anthony Towns, Jayson Tatum, Giannis. Burada da millet LaMelo'nun niye girmediğini tartışmış. Katılmıyorum. Doğru olduğunu düşünüyorum buradaki beşin. Jalen Brunson sonuçta e, Doğu'nun üçüncüsünün gardı yani.
Doğu'da yıldız biraz daha az tabii biliyorsun takımlarda.
Tabii.
Ya yıldız dediğim isimler hani Curry, LeBron gibi yıldızlar olmadığı için bu isimlere tabii ki insanlar daha tepki gösterebiliyor.
Aynen. Hı hı. Aynen. Yani LaMelo'nun ben yani All-Star olmasını bile çok savunamıyorum. Hani Doğu Konferansı'nda on üçüncü sıralar şu an yanılmıyorsam.
Buradan Ball ailesine sesleniyorsun o zaman.
Ball ailesinin LaVar Ball'a sesleniyorum. Oğullarını düzgün yetiştirmemiş. Maalesef. Ya ben diyeyim bir oyuncu değil. Tabii ki yetenekleri tartışılamaz. İyi bir skorer ama abartıldığını düşünüyorum. O- olacak All-Star muhtemelen.
Belki bir özür formu da ona doldurursun sezon sonu.
Yani neden olmasın? O da genç bir oyuncu sonuçta. Daha önünde uzun bir kariyer var. Hani takım gelişir ya da farklı bir takıma gider. Orada bir şekilde başarı kovalamaya başlar. Bilemem. Ama dediğim gibi hak ettiğini düşündüğüm bir oyuncu değil All-Star'a girmeyi. Onun dışında yedeklerden kim girer diye tartışmalar var. Tabii ki kafada Alperen Şengün dönüyor.
Evet, tam onu soracaktım.
Yani girer mi diye düşünülüyor. Şöyle onu hemen açıklayalım. İlk beşi taraftar, medya ve E, oyuncular seçiyor. Kalan oyuncuları koçlar belirliyor. Yani oylamalar şu şekilde sonuçlandı. Alperen oyuncuların dokuzuncusu oldu. Hani oyunculardan alınan oylarda dokuzuncu oldu. Taraftarlardan altıncı oldu. Medyadansa sekizinci oldu. Yani taraftarlar gözünde biraz daha yukarıda olduğunu görüyoruz bu Alperen'in. Oyuncular ve medya onu bir tık daha aşağıda e, görmüş. Yine de koçlar bunları seçerken genelde oylamaya çok fazla bakmazlar. Sahada gördüklerine bakarlar ve sahada gördükleri şey de Alperen, Batı Konferansı ikincisinin bir numaralı oyuncusu, lideri. Tüm maçlarda da zaten hazırlıklarında bunu görüyorlar, yapıyorlar. Alperen de söyledi bunu.
Evet, tam onu diyecektim. Koçlara bir seslenişi var Alperen'in de.
Aynen, her maç ikili üçlü sıkıştırma getiriyorlar bana. Bakalım belki All-Star'a yazarlar gibi bir serzenişte bulunmuş. Tabii serzeniş demiyorum da e, böyle bir mesajı olmuş. Ben gireceğini düşünüyorum. Girmesi gerektiğini net düşünüyorum.
Kesinlikle girmesi gerekiyor. Hani kendin söylüyorsun.
Evet.
Hani ikincinin lider oyuncusu.
Aynen. Yani burada Charles Barkley işte gidip Jalen Green'i yazmış. Norman Powell'ı yazmış onun yerine. Ee, çok kale alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok mantıksız düşünceler.
Şike mi var acaba?
Ya yok, onlar birebir tanıştıkları ve e, biraz şeyli, mentorluk olan insanları da genelde öne çıkarmayı seviyorlar. Hoş bulmuyorum. Katılmıyorum. Ve bu şekilde Alper'in gireceğini düşünüyorum.
Bunlara tabii yorumlarımızı alalım.
Tabii.
Yorumlar kısmında tartışırız bir sonraki hafta.
Aynen öyle. Yani Jalen Green'i çok seven bir kitle var Türkiye'de. O beni şaşırtıyor bazen. Yani ne zaman Jalen Green'le ilgili kötü bir şey söylesem bir tepki yiyorum. Bir e, laf yiyorum.
Jalen Green F C.
İlginç yani, anlamadığım bir sevgi. Tamam, iyi bir oyuncu. Okey, ama en iyi oyuncusu değil takımının. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu oylamada bir tek Andrew Wiggins'i gördüğüme ben çok şaşkınım. İlk onda kendine nasıl yer buldu? Hakikaten anlamadım. E, oyuncular arasında yirmi birinci olmuş. Taraftarlar da sekizinci olmuş. Yani All-Star'a girdiği bir sezon vardı. Tamamen Güney Kore oylarıyla kendisini All-Star ilk beşine yazmışlardı.
Evet.
Yani inanılmaz bir durumda o. Neyse ki o biraz etkisini kaybetmiş. Yani hiç alakası yok çünkü şu anda All-Star'la.
Kendisi bile şaşırıyor olabilir.
Kendisi şaşırıyordur. Ben nasıl onuncu sıraya girdim? Yani o kadar top oynamıyorum falan. Medyadan da dokuz almış bu arada. Yani medya neyi hesap ederek ona böyle bir oy verdi? E, onu da anlamadım. Ama böyle. O zaman All-Star konusunu istiyorsan kapatalım.
Buradan Alperen Şengün'e
Oyları artık veremiyoruz. Bitti.
olsun başarılar dileyelim.
Yine de başarılar dileyelim. O, ben düşündüm de oyumu versek diye. Artık veremiyoruz. Koçların oy vermesini rica edelim. E, duyuyorlarsa bizi.
Biz de koçlara sesleniyoruz buradan.
Koçlara sesleniyoruz.
İkili üçlü sıkıştırma göndermeyi biliyorsunuz.
E, yani sokun All-Star'a da bir zahmet, e, orada bulunsun temsilcimiz.
Kesinlikle öyle.
Ee, ben Lakers'dan bahsetmek istiyorum çünkü iyi bir dönem geçiriyorlar. Üst üste Boston ve Golden State galibiyetleri aldılar. Vanderbilt geri döndü sakatlıktan ve bu savunmayı çok olumlu şekilde etkiledi. Çok iyi bir savunmacı Jared Vanderbilt. Zaten takas hamlesiyle aldıkları Dorian Finney-Smith de savunma anlamında çok değerli bir oyuncu. O ikisi birlikte Lakers savunmasını çok yukarı çekiyor. Bunu da son maçlarda gördük. J J Redick'in de çok iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum bu sezon takımın başında. Hani elinde kısıtlı bir malzeme var. Tamam, bakıp işte LeBron var, Davis var, nasıl kısıtlı malzeme diyebilirsiniz. Ama N B A artık iki oyuncuyla bütün sezonu götürüp playoff'a girebildiğiniz bir lig olmaktan çıktı. Rotasyon oyuncularını da işin içine dahil etmeniz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Austin Reaves'in bu sene yaşadığı çıkıştaki en büyük, e, pay sahibi bence yine J J Redick, tabii kendisiyle birlikte. Yani Austin Reaves'in kendisiyle birlikte. Onu en doğru rolde, e, kullanıyor. En iyi özelliklerini öne çıkarmasını sağlıyor. Bu bence bir koç başarısı. Max Christie'nin acayip bir çıkış yakaladığını görüyoruz kendisi adına. Maç başına yaklaşık otuz dakika sahada kalıyor son maçlarda ve yine kendi seviyesi için çok iyi bir katkı veriyor. Dediğim gibi yani bu takıma yine bir uzun gerekiyor çünkü şu anda bir tek Anthony Davis'le birlikte idare etmeye çalışıyorlar uzun rotasyonunu. Hani o son maça bakıyorum şu an, Golden State karşısında otuz altı dakika oynamış. Bir sonraki en fazla oynayan uzun Jaxson Hayes on iki dakika oynamış. Ya bu bütün yükü Davis'in sırtına yüklemek doğru değil. Zaten fiziksel anlamda da bunu çok fazla kaldırabilecek bir oyuncu değil. Yani sakatlığa çok açık bir oyuncu. Ee, o yüzden Lakers'ın acilen bir şekilde bir uzun takviyesi yapması gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki playoff ve şampiyonluk için bir iddiada bulunmak istiyorsa.
Galiba uzun sıkıntısı dünyada var.
Dünyanın her yerinde var. Kesinlikle. Ya bu bence Steph Curry'nin çıkardığı bir salgın. Curry çünkü neden? N B A'ye geldi, şut atmayı havalı bir şey gibi gösterdi ki öyle. İnanılmaz bir şey.
<laughs> Öyle bir söyledin ki sanki hani herhangi bir adamın yapabileceği bir şey gibi.
Ki öyle. Yok değil zaten. Hani şut atmayı herkesin yapması gereken ve yapabileceği bir şey gibi gösterdi. Tabii sadece Curry değil. O Golden State, e, hegemonyası yaptı bunu. Ve artık herkes bir şekilde dışarıdan hücum etmeye çalışıyor. Bu yüzden geleneksel uzunların yavaş yavaş kaybolduğunu görüyoruz. Ama hala takımların geleneksel uzunlara ihtiyacı var. Yani maçın kırk sekiz dakikasında olmasa da en azından yirmi dakika, e, doğru anda rebound alıp pota altında kendi skorunu üretebilecek oyunculara hala ihtiyaç var. Ve çok az kaldı bunlardan. Yani Lakers'ın zaten sezon boyunca Valanciunas'a bir ilgisi olduğu konuşuluyordu. Vucevic'e ilgisi olduğu konuşuluyordu. Bu ikisinden biri bile çok ciddi anlamda pozitif etki yaratacaktır Lakers için.
Kesinlikle bütün gidişatı değiştirir.
Jusuf Nurkic bile olabilir. Yani şu an Phoenix'te rotasyonun dışında kaldı Jusuf Nurkic. Hani o bile bir rebound katkısıyla en azından Davis'in sırtından biraz yük alabilir. Bu da Lakers'ı bence yukarı taşır. Öyle düşünüyorum.
Zaten Anthony Davis'in önüne geçecek bir uzun aramıyoruz aslında.
Tabii. Ki şöyle de bir şey var. Davis beş numara oynamayı sevmiyor. İstemiyor. Yani bu tercih ettiği bir şey değil. İstiyor ki bir uzun olsun pota altında. Ben dört numara oynayayım. Hem dışarıdan skorumu üreteyim hem de biraz daha rahat edeyim. Bunu isteyen bir oyuncu.
Hatta bir istatistik gördüm. Şampiyon oldukları sezon, iki bin yirmi sezonunda maçların sadece yüzde otuzunda beş numara pozisyonunda görev almış Anthony Davis. Şu anda bu yüzde yüzde seksenin üstünde. Tabii bu çok birebir bir kıyaslama yapamayız. İşte Davis yüzde otuza kadar indirirse beş numara oynama şeyini şampiyon olur diyemeyiz. Ama en azından takımın biraz daha rahat edeceğini söyleyebiliriz. Ben böyle düşünüyorum.
Bu hani sokakta basketbol oynarsın ve iki metre bir çocuk vardır. Pota altında pas verirsin, dışarı çıkıp şut atmaya çalışır ya.
Aynen. İşte bahsettiğim Curry salgını o zaten.
Öyle bir istek yani.
Yani şu anda herkes şut atmaya çalışıyor. Herkes dışarıdan oyun kurmaya çalışıyor. Biraz da pota altını domine edin abi yani.
Ki domine etmeye çok müsait bir oyuncu.
Shaq örneği de var mesela. Aynen. Giannis örneği var. Giannis bile hani bugün de dışarıdan çok bir şut olmamasına rağmen yıllardır domine ediyor N B A'yi. Biraz gençlerimizin bu isimleri örnek almasını tavsiye ediyorum. Uzun lazım. Çok lazım.
Uzun hiçbir yerde yok.
Uzun yok. Yani dünyanın hiçbir yerinde kalmadı şu anda geleneksel uzun yıldız.
O saf beş numara.
E yok. Yani bakıyorsun şu an N B A'deki uzun yıldızlara, işte Karl Anthony Towns, Jokic, Embiid, böyle isimler akla geliyor. E, hiçbiri pota altında sadece varlık gösteren oyuncular değil, dışarıdan da katkı verebilen, veren oyuncular. E, ama herkes Jokic, Embiid, Karl Anthony Towns gibi olamıyor. Herkesin öyle bir kabiliyeti yok. Bu yüzden biraz da sadeleştirmeye gerek var.
Biraz da Giannis olalım.
Ya, ya Giannis de olmasın herkes. Biraz da ne bileyim Nick Richards olsun. Hani Phoenix'teki Richards gibi olun mesela. Yani o da yirmi bir sayı on dokuz reboundla oynamış son maçta Washington karşısında. O da yeni ta-, e, dahil oldu zaten takıma. Charlotte'dan takas edildi ve pota altını adeta toparladı şu anda Phoenix'in. Hani bu kadar basit aslında. Pota altında sizin kendi skorunu üretip reboundta katkı verebilen bir oyuncunuz varsa dışarıdaki oyuncularınızın yükü azalır ve daha rahat skor üretirler. Kendi rollerini daha iyi yaparlar. Bu da takım başarısına katkı sağlar. Bu kadar basit olduğunu düşünüyorum.
on dokuz rebound nedir ya?
Yani zaten iyi bir reboundçu. Bir de takımdaki rolü de bu şekilde ayarlandığı için, rebound almak üzerine ayarlandığı için yapıyor bunları.
Zaten sezon boyu on iki nokta iki rebound ortalamasıyla oynamış.
Aynen. Yani N B A'de şu anda forvetlerin de çok fazla rebound katkısı yapabildiğini görüyoruz. Mesela Houston maçında Amen Thompson'dan on dört rebound katkısı aldı Cleveland'a karşı Houston. Ama dediğim gibi hani herkes en zirveyi hedeflememeli. Amen Thompson olmayı hedeflememeli herkes. Çünkü herkes onun yapabildiği şeyleri tamamen yapamıyor. O yüzden belirli alanları sivrileştirip kalan alanları diğer arkadaşlara bırakmak, e, bazı oyuncular için daha doğru diye düşünüyorum.
Çok eğitici bir yayın oluyor.
Estağfurullah, ben burada nacizane fikrimi sunuyorum. Altyapıda alan savunması yapılmasın mesela, böyle de bir, e, şeyde bulunayım koçlara, sevgili altyapı koçlarımıza.
Onlar izleyebilir yalnız bu programı.
Lütfen.
Yani ben tek başıma bir şey değiştiremem ama hep birlikte bir harekete geçersek bunu değiştirebiliriz.
Adam adama mı tercihimizdir?
Kesinlikle ya, altyapı zaten maç kazanmak için oynanan bir yer olmamalı bence. Orada siz adı üstünde altyapı, oyuncuların altyapısını geliştirmeye çalışıyorsunuz. Tabii konudan çok saptık şu an, N B A'den bayağı uzaklaştık. Ama yani oyuncu gelişimine odaklandığınız bir noktada siz alan savunması ile kırk dakika boyunca hiçbir şekilde bireysel yeteneklerin sivrileşmesine izin vermezseniz e, olacak olan topu sadece paylaşmayı bilen ve yere vurmaktan sürekli olarak kaçınan bir oyuncu e, grubu yaratmak olur. Bu da hani ülkemiz olarak isteyeceğimiz bir şey değil bence.
Kesinlikle katılıyorum.
O zaman bu bölümün sonuna gelelim. N B A Pano'nun e, dördüncü bölümünün sonuna geldik. Bizleri izleyenlerden eğer ki videoyu beğeniyorlar ise abone olmalarını
Beğenmeyen de beğenmeyebilir bu arada. Yorumunda bunu belirtebilir. Bunu tartışırız burada.
kesinlikle katılıyorum.
Çok güzel olur.
Kesinlikle katılıyorum. Burada konuştuklarımızı saçma bulanlar olabilir. Yani böyle şeyler olur.
Bunlar var.
Bunu belirtirlerse eğer, neden saçma bulduklarını belirtirlerse, beğenenler neden beğendiğini belirtirse gayet mutlu oluruz. Ee, abone olurlarsa, yorum atarlarsa, beğenirlerse.
Konuşmamızı istedikleri takım varsa onu da yorumlara yazabilirler.
Aynen öyle. Böyle interaktif bir şeyler yapmayı çok isteriz tabii ki. Neden olmasın? Görüşmek üzere.
N B A pano, N B A pano.